Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in indirildiği haliyle korunmuş olduğunun delilleri nelerdir? Kur'an-ı Kerim, yüce yaratıcının kıyamete kadar gelecek bütün insanlara indirdiği son ilahi mesajıdır. O, bu yüce kelamı indirmekle kalmamış, onun korunmasını da bizzat üzerine almıştır. Nitekim bu gerçek, Kur'an-ı Kerim, Hicr suresi dokuzuncu ayeti kerimede şu şekilde açıklanmıştır. Bismillahirrahmanirrahim. İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Şüphesiz ki Kur'an'ı biz indirdik biz, onun koruyucusu da elbette biziz. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'in kıyamete kadar korunacağını bu ayet ile vaat etmiştir. Bu sebeple hiçbir kimsenin onda eksiltme veya fazlalaştırma yapması mümkün değildir. Önceki kitaplarda yapılan tahrif, Kur'an'da yapılamaz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra hiçbir peygamber gelmeyecektir. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'in haricinde hiçbir ilahi kitap veya suhuf inmeyecektir. Bu sebeple Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'in metnini ve hükümlerini koruma altına almıştır. Kıyamete kadar asla bir değişime uğramayacaktır. Nitekim tarih de bunun canlı şahidi olmuştur. Zira Kur'an-ı Kerim inzal olmaya başladığında bir taraftan yazılırken diğer taraftan da sahabilerce ezberlenmiş, namazlarda sürekli okunmuş, ayrıca Müslümanların inanç ve ameli dünyalarına taşınarak hayata yansımıştır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin vefatını takiben Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh döneminde dağınık haldeki yazılı metinler bir araya getirilerek bir mushaf oluşturulmuştur. Diğer taraftan İslam fetihlerinin artması ve yeni beldelerin İslam'a dahil olmasıyla üçüncü Halife Hazreti Osman radıyallahu anh bir komisyon kurmuş ve bu komisyon tarafından çoğaltılan Kur'an-ı Kerim'in nüshaları Mekke, Kufe, Basra, Şam, Bahreyn, Yemen'e gönderilmiştir. Müslümanlar bu ana nüshalara göre pek çok Kur'an nüshasını yazmış, böylece bu ilahi kitap hiçbir değişikliğe uğramadan günümüze kadar gelmiştir.
Değerli takipçilerim, Kur'an-ı Kerim'in nasıl korunduğunu ve günümüze kadar nasıl ulaştırıldığını sizlerle paylaştım. Rabbim istifade edenlerden eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoşça kalınız.